Selamlar selamlar canlarım benim. Hepimiz videoma hoş geldiniz. Dün gece öyle can sıkıntısına valla bir bayrak gireyim dedim canlar. Bir baktım ki biri türkü söylüyor, biri otelden çalıyor falan. Ortam dedim Şampiyonlar Ligi. Dedim bunu hemen dedim sizlere paylaşmalıyım. Bayağıdır uğraştım, editledim, çabaladım. Valla inşallah değer arkadaşlar. Videomu beğenirsiniz. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Özellikle videoyu da beğenmeyi unutmayın canlar. Bir de şunu eklemek istiyorum. Videonun ilk 2 dakikasını ben yayından kesit olarak aldım. O yüzden kalite olarak biraz sıkıntılı ama 2 dakikadan sonra orijinal olarak devam ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Aleykümselam.
Sevemiyorum artık, koyamıyorum kimse yerine. Bura sensiz bataklık.
Helal olsun kanka. Vallahi sesin var ya 10 numara.
Ağzına sağlık.
Yemin ederim ben de diyorum sövecekler şimdi.
Yok kardeşim biz insanız, niye sövelim ki? Senin memleket neresi?
Niye böyle bir giriş yaptın?
Abi Konyalıyım ben.
Ha, Konya.
Derdime derman neyler.
Gülme gülme, ciddi söyle hadi.
Yo yo söylemeyeceğim.
Söyle güzel de.
Kral söyle bak, hanımefendi istiyor bak. Nasıl bilmiyorsun oğlum bu?
Vallahi devam aklıma gelmedi.
Öyle bir söylüyorsun ki sanki ananın karnından türküyle doğmuş gibi söylüyorsun.
Vallahi <laughs> devam aklıma gelmedi.
Bir de diyorsun now now diyorsun. Söylemiyorum diyorsun.
Vallahi bilmiyorum ya.
Ya bırak bu işleri, devlet su işleri ya.
Ben bir Bırak bu işleri hadi dostum. Derdime derman meyler. Dilim ismin heceler. Seni benden aldılar hain geceler. Güneşin doğduğu günler yaşamaktan da beter. Sana nasıl kıydılar hain geceler.
Adamın dibi.
Seni ekleyeceğim, kabul et de arada şarkı söylersin.
Arada kullanırım mı diyorsun yani?
Bak bak. Arada bir doz alırım senden.
Arada dertlen
Hanımefendi bu siz
Bir bak bakayım.
diyor bana giden.
misiniz ya? Fotoğrafınıza baktım da.
Benim.
Ha.
Yok benim.
Artvin'in de böyle sanki bir ses var ya. Onda da bir şarkı böyle şeyleri var sanki. Bana öyle geldi.
Hadi bir de sen.
E be pezevenk benim başıma salıyorsun. Sen söyle lan. Düdük. Yok ben söylemiyorum.
Ben söylüyorum zaten.
Artvin'li çok hırçın çıktı ya. Oyun oynuyor muyuz?
Hadi bir atalım ya sizinle oyun.
Valla benim oyun oynayacak internetim çok iyi değil ama oynarım, sıkıntı yok.
Oyun oynarım diyorsanız ben bir tarz oynuyorum. Çok zevk alıyorum. Eğleniyorum. Hep arkadaşlarımla o şekilde oynuyorum. Bak dördümüz şu elimdeki silah var ya, hayvan gibi silah var elimde.
Hı.
M249. Aa, bunu alacağız tamam mı? Dördümüz. Arabayı ben kullanacağım, siz adamlara sıkacaksınız. Tamam mı?
Tamam, bana sıkıntı yok.
Şey neydi? Hanmiya ismin neydi?
Ayşe Ay.
Sana
Ayşe. Ayşo. Ha, bizim yörede biz Ayşo diyoruz.
Tamam. Tamam, başlatıyorum.
Başlatın efendim, oynayalım.
Allah'ım gece gece muhabbete bak ya. Bak şimdi buradan nereye atlayacağız biliyor musun kanki? Buradan buraya atlayacağız. Burayı lootlayacağız. Oo, fragman. Muhteşem dörtlü. Şimdi kankalar bak buradan şu mavi işaretlediğim yer var ya, oraya atlıyoruz. Orada şimdi adam başı 15'er para toplamamız gerekiyor ki marketten o dediğim silahı çekelim. Aynı silah. Oradan aynen M200 kanki.
M200'ü demiyor mu? M200'ü
Aynen. Onu çekeceğiz. Ondan sonra araç alacağız, gideceğiz.
Şu şeyler ne ya? <clears throat>
Tamam mı? Ayşo. Ayşo.
La hadi lan kim atlatıyor? Alo.
<laughs> Atlattım kral. Sakin.
Emre sana doğuluk var mı ya?
Aynen oğlum, adamlar var lan orada. Arabaya alsaydın neyse.
Arabayı bilmem de bize havada vuracaklar gibi sanki onlar ya. Buraya inelim mi?
Yok ya.
O buggy'e in, buggy'e. Frozen. Buggy'e in kanki. Aha Toros var. Vaa benim arabaya bak bak bak. Ayşo gel Ayşo. Gel sen daha önce hiç Lamborghini'ye bindin mi kız?
Geliyorum. <laughs> Yok.
Artvinli'ye bak. Nasıl saldırıyor ön koltuğa.
Lan bin demedim mi lan?
<laughs> Ulan Artvinli var ya, bana kızmaya gelince 10 numara kızıyorsun, tersliyorsun beni. Arabayı gördün mü direkt atlıyorsun ön koltuğa birader, var ya sen nasıl bir insansın. Gel kanka gel.
E be pezevenk bin dedim bindik de.
Bak şimdi Frozen sen sol tarafa alacaksın. Tamam mı? Sizi dağıtıyorum. Sen sol tarafa al kanka loot'u.
Tamam.
Sen de bu sağ tarafa al Ayşo.
Thanks.
Ondan sonra
Lan ben yetim miyim, ben en sona bırakıyorum.
Artvinli sen de buraya alıyorsun bak. Abi kulübe.
E ben ne alayım? Kulübeyi alayım. E be pezevenk.
<laughs>
Götür la beni buradan. Kulübeye bak. Saray kadar yer veriyor. Bana geliyor köpek kulübesi yeri. Git kendin al. Bana ne? Allah Allah. Bırak lan. Git hadi nereye gidiyorsun? Allah Allah. <clears throat>
<laughs> Ulan Artvinli var ya.
He.
Kanka şey ben yakıt alıyorum da arabanın yakıtını doldururum diye bilgin olsun, söyleyeyim sana, haberin olsun.
Lan niye söylüyorsun bana ne? Ne yapıyorsan yap Allah Allah.
Oğlum takım arkadaşı değil miyiz senle? Düşman mıyız?
Ben sana diyor muyum ulan silah alıyorum diye, sen niye söylüyorsun?
Oğlum düşmana gibi davranıyorsun bana ya. Takım arkadaşıyız biz.
Tamam ya.
Artvinli sen niye böyle garipsin? Küçükken topun inşaata mı kaçtı bre?
Lan benim amacım güldürmek lan.
Güldürmek. Kral sen güldürmeyi bırak. Sen benim suratıma tokat atıyorsun ya.
Ya normalde öyle büyüklerime saygısızlık etmem de işte.
Senin yaşın kaç hele söyle bakayım yaşını.
Sana ne ulan, ben benim yaşımı soruyor mu? Seninkini soruyor mu ben? Sen niye soruyorsun?
Bence 19 falan varsın sen ama neyse.
Biraz in.
10, 17.
Birazcık daha.
Oğlum ben de aynı yaşta o zaman bu. Ben 16 yaşındayım. Herkes öyle diyor.
<laughs> Saçma ama.
Ha ha ha.
Valla biz erken yaşlandık ya.
Sen bayağı bir erken yaşlandın.
Hayat bize erken vurdu kanka.
Ulan hayat.
Ama bakıyorum Artvin'i önceden koymuş.
Lan sana bir koyarım bak.
Şimdi Artvin'i değil.
Tövbe tövbe. Nasıl konuşuyorsun lan?
Oğlum para lazım. Para topladınız mı?
Yok para yok.
Bende 20 var.
11 var.
Tamam 15 paraya geliyor işte M249 kanki.
11 var.
Vallahi ben aldım.
Ben de Artvinli evli misin diye soracaktım ama valla benle aynı yaştaymış ya. O kim lan?
Bana geldi lan.
Bizim burası Amasya dolu ya.
Nerede var market?
M2'leri çekelim marketten. Ben hazırım valla, sizi bekliyorum.
La arabanın adı neydi lan? Getir lan onu.
Lamborghini git oğlum. Şoförün müyüm lan ben senin? Geblo.
Ey gel lan. Öbür.
<laughs>
Allah Allah.
Oğlum Artvinli o araba pahalı bak, jantı mantı ezme ha. Tamponu yere indirme.
Pekala.
Artistlik yapma.
Sen git onları al.
Ya onlar buggy'e binip gelsin bana ne ya. Ben gidiyorum.
Bekle oğlum bekle Artvinli dur. Alan dışıyız dur öleceğiz. Kanka sen aldın mı M249 Artvinli? Koltuğu bana ver kanka. Daha adam var. Vurun bunları.
Adam değil lan bot.
Ay.
Haydi haydi. Lan tamam tamam. Oy!
<laughs>
Manyak la bu adam öldürmüş kutusuna sıkıyor. Allah Allah. Çarpmadan yer kalmadı ya.
Ay araç var yanımda.
Dur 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 dur. Ayşo geliyoruz dur dur dur.
Gidiyorlar.
Sakın araya gitme ha, dur. Ya sen sürüden niye ayrılıyorsun? Sürüden ayrılanı kurt kapar. Ayşo.
Hadi çabuk gelin.
Aha adam var önümüzde.
Ama ben sizin Nasıl
Abo.
Adamın dibi.
Haydi lan.
fişek atmışlar solda.
Yakıt bas.
Ha.
Yakıt yakıt.
Ya dur. Lan saniyede basılmıyor ya. Ne demek? Az dur. Allah Allah.
Arabadan hangi şarkı gider ya? Ben
Arabada gaz pedal. Aa, araba, aa, araba.
Arabam Dacia.
Ya.
Yapıyorum çift kalem aça.
Şurada araba var bak.
Marked a location.
Aynen orada adam yok ama orası boş ya.
Abo. Fişek fişek.
Aa adam var burada bak. <clears throat> Önümüzde adamlar var.
Yok borazan gibi ötüyor.
Aa gel basalım oraya gel.
Canı yok ha.
Oğlum niye atladın lan?
Ananı arvadını.
Aynen. <laughs>
Hayırdır lan? La tamam tamam.
Awesome.
Oy.
Aa,
Alo. Dur lan.
Bende hastalık var birader, ne yapayım, dayanamıyorum ya. Sıkıyorum adamın lootuna.
Belli lan adamın kutusuna niye sıkıyorsun lan? Nerede bak ha burada var.
Gel sana vereyim, gel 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 sana vereyim. Aa adamlar sana vereyim mi 556 kanki?
Ha. Pezevenk bana attı lan. Yok yok çantada yer yok.
Sıkıyor, haberiniz var değil mi?
Nereden sıkıyor lan bu? Ha gördüm bunları. Şeyde kulede. Oğlum 5 kişi grup yapıyorlar lan kulede bunlar. Oy hepsinde de KNT var ha. Bak bak bunlara ne yapacağız şimdi biliyor musun? Bunlara ben M4 sprey atacağım. Baydığımız gibi bunları rush'a gideceğiz kanka. Oy. Araba gel basarım orayı. Uy mükemmel vurdum valla.
Adam kalktı zaten anasını satayım. Gene 4 oldu. Ne anladık?
<laughs>
Bak,
Ya kral ne intihar ediyorsun ya?
Lan millet yaşamaya çalışıyor bu intihar ediyor ya.
Arabam Dacia, yapıyorum çift kalem aça.
buradalar buradalar ya.
Olmadı kimseden fayda. <clears throat>
Ha direkte lan.
Biri burada, onu baydım.
Marked a location.
Bas abi bas abi.
oy.
Marked a location.
Nerede?
Nereden vurdu sana?
Aha.
Oğlum beni nereden aldı lan? Aa soldan, sağdan sağdan.
Marked a location.
Oo,
Adamı sirtla.
Dur lan.
Thank you.
Aslında oğlum anasını satayım öldürecek.
Awesome.
Bir sana yandım ben, bir sana vicdansız. Hadi bu da size kıyamam.
Adam ya adam.
Arabaya bin lan.
Adam ya adam adam.
Bir sana aldandım. İşte bilen yok, devamını da getirmiyorsunuz.
Bir sana yandım ben. E söyle hadi ne gülüyorsun atrek?
Neyse Allah'a emanet olun. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum? Dur maç bitsin bir. Oğlum alan nerede? Alan karşıdaymış.
Bana var mı?
Kanki. Gel gel. Ver arabayı bana ver. Bana ver oğlum bana ver.
Lan para ver lan.
<clears throat> Senin yaşın küçük oğlum, ehliyetin yok.
Lan niye veriyorsun o zaman?
E sen çok isteklisin bakıyorum hep çalıyorsun götürüyorsun aracı.
Birlikte yaramıyor ya. Ha bunu al la bunu.
Marked a location.
Ya o iki kişilik. Aha vardık. Babamın benzin istasyonu birader.
Emrecan abi.
<clears throat> Hayırdır lan abim olduk.
<laughs>
Lan Emrecan. Lan Dübü.
Adam var adam.
Önümüzdeler.
Oo.
Aa solda.
Oh, aa, orada burada burada.
La oğlum öldüm ya. Vallahi billahi.
Ya başaramadım.
Başaramadık abi. Hep bu Artvin'in yüzünden ya.
Allah Allah.
Ula Artvin ne?
Ne var lan?
Ne oğlum artistlik yapma bak. Küçük enişte gibi konuşma. Seni yok ederim ha. Ne oldu sustun?
La abi diyoruz yaranamıyoruz, bağırıyoruz gene yaranamıyoruz. Ne yapayım? Allah Allah.
Ayşe ablanla ne zamandır ablasın? Soruya bak.
O zamandır ablayım.
Geldim geldim.
Oğlum sen abla mısın? O senin ne zamandır ablan?
Kafamı yaktın lan.
<laughs>
Hayır. Gülme ya. Bir ay olmuştur ya.
Aynen bir aydır falan tanışıyoruz.
Good ve very good ve very good.
Very good. İyi o zaman arkadaşlar görüşürüz. Çok teşekkür ederim oyun için.
Biz teşekkür ederiz. Eline sağlık. Görüşürüz.
Eyvallah. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Canlarım video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yayınlarımı nerede yapıyorum diye çok soruyorsunuz. Yayınları şu an TikTok'ta yapıyorum arkadaşlar. 150 bin takipçili bir hesabım var TikTok'ta. Günlük yayınlarımı orada yapıyorum ama yavaş yavaş YouTube'a yani buraya yerleşmeye çalışıyoruz. Bakalım işte zamanla sizlerle birlikte eğer destek olursa ben de yüksek gayretle birlikte şöyle daha güzel videolar yapmaya çalışırım sizler için. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok cici bakın. Sağlıcakla kalın.